Benim kellemi alın hünkârım, suretimin değil. Bu bana daha az acı verir.
Bu senin suretin değil Pargalı. Senin kibirinle ve iktidar hırsınla kararmış hasta ruhunun bir tezahürüdür ancak. Eğer içinden bunu söküp atmazsan yayılır ve nihayetinde seni yok eder. Zira iktidar bir tehdittir Pargalı. Kör ve sağır eder. Bunun izahı yok. Mutlak iktidarında bir insanın gelebileceği en üst mertebedesin. Velakin bu sana yetmiyor. Malum, İnsanoğlu hiç doymaz. Hep daha fazlasını ister. Sen ne istiyorsun Pargalı? Tahtın mı cezbediyor seni yoksa?
Haşa.
Bu tahta oturmaktan daha muazzam bir şey varsa, o da bu tahta oturacak kişiyi belirlemek ve dahi yönetmektir. Yoksa hayalini kurduğun kuvvet bu mu?
Hünkârım, ben bugüne kadar sizden hiçbir şey istemedim. Hiçbir makama, hiçbir rütbeye talip olmadım ben. Şu anki mertebemi hayal dahi edemezken bana siz bahşettiniz. Verdiğiniz her yetkinin ardından daha da korktum ben. Bu yetkilerin beni ölüme yaklaştırdığını söylediğim vakit siz divandan karar çıkardınız. Canımı teminatınız altına alıp kendinizden dahi korudunuz beni. Şimdi görüyorum ki bunların hükmü yokmuş. Zira kaderin önünde kimse duramaz.
Cüretimi bağışlayın hünkârım. Lakin artık bu mührü taşıyamam. Bütün rütbelerimden azlimi istiyorum.